Sorun Rehberi kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Xiaomi keşfet kapatma nasıl yapılır ondan bahsedeceğiz. Öncelikle kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Xiaomi keşfet kapatma nasıl yapılır diye soracak olursanız şu adımları sırasıyla uygulayın. Telefonunuzun ayarlar bölümüne giriş yapın. Ardından kilit ekranı sekmesine girin. Redmi keşfet kapatma işlemi için kilit ekranı penceresinde duvar kağıdı döngüsü sekmesine dokunun. Duvar kağıdı döngüsü penceresine geldiğinizde en üst kısımda Aç diye bir seçenek göreceksiniz. Bu seçenek sizde pasif halde olabilir. Aç kısmını aktif hale getirin, ardından tekrardan kapatın. Aç kısmını kapalı konuma getirdiğinizde ufak bir pencere gelecektir. Bu pencerede yer alan Hayır Teşekkürler seçeneğine dokunun ve işlemi tamamlayın. Tüm bu adımları uyguladığınızda kilit ekranında keşfet kapatma işlemi başarıyla gerçekleşmiş olacaktır. Böylece artık kilit ekranında keşfet kısmını görmeyeceksiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere, sevgiyle kalın.